Herkese yepyeni bir Free Fire videosunda tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bedava gelen yeni bir promo kodumuz var. Gençler bu promo kodu hemen sizlerle paylaşmak istedim ve tabii ki de hemen de bu videoyu yayınlamak istedim. Ya şansa videoda da mesaj atmayın, cidden usandım. <laughs> Arkadaşlar ben kodu hemen yazıyorum ekrana. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki de her gün yeni gelen kodlardan haberdar olursunuz gençler. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben şu an böyle bırakıyorum. Son harfi söylemiyorum gençler. Çünkü son harfi size açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmına bakın arkadaşlar. Açıklama kısmını bilmeyen arkadaşlarımız bilir yani. Bilmeyen yoktur bence. Açıklama kısmında devamı var arkadaşlar. Kod geçerlidir. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmına bakmayı unutmayın. Kodumuz orada yazılıdır. İyi seyirler tekrardan. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.